Merhaba değerli arkadaşlar, herkese güzel, keyifli bir pazar diliyorum. Bu pazar yine geçen haftalarda olduğu gibi orta vadede yatırım yapılabilecek hisseleri tespit edeceğiz arkadaşlar. Nereden? Benim kendi Excel'imden. Ee, burada yedi tane farklı ana kriter ve yirmi dokuz tane toplam farklı e, kriter üzerinden ilerleyeceğiz. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Hisseleri tespit edip size hızlıca göstereceğim. Nasıl tespit ettiğimi de göstereceğim. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim deyip hemen ilerleyelim. Evet arkadaşlar, ben büyüme performansı üzerinden başlayacağım. Büyüme performansında altı tane kriterimiz var. Bunlardan en az beşinde başarılı olan hisseleri getir diyeceğim. Bu bir. Yatırım harcamaları yapsın istiyorum. Sadece sıfır ve biri çıkarıyorum. iki ve üçün olmasını istiyorum. Yani en az iki kalemde harcaması olsun istiyorum. Nitekim bazılarında üç kalemde de harcama olduğunu görüyoruz. Karlılık durumunda, karlılık kriterlerinde yine en az bir tane kriteri dışarıda tutacak şekilde en az beş kalemin dördünde başarılı sonuç, istediğimiz sonuçları elde edebilmiş olsun istiyoruz. Finansal çarpanlarda dört kalemin en az üçünde, yani farkındaysanız her kriterde bir tane dışarıya pay bırakıyorum arkadaşlar. Ve finansal oranlara geldiğimizde de yine bir tane dışarıya pay bırakıp üç ve dördü seçiyorum. Bakın arkadaşlar, e, puan olarak zaten büyükten küçüğe sıralayacak olursam Astor yüz üzerinden doksan yedi puan almış, Türk Telekom seksen dokuz buçuk, Turkcell seksen sekiz nokta yedi, Banvit seksen sekiz nokta üç diye gidiyor ve hepsi de bizim için kendi algoritmamız, kendi skorlamamıza göre e, çok iyi kategorisinde. Yani şunu söyleyebiliriz, sekiz tane hisse kaldı üç yüz bir hisseden. Astor, Türk Telekom, Turkcell, Banvit, L M K D C, R Y G Y O, Coca-Cola ve A K S G'yi arkadaşlar. Bu sekiz tane hisseyi ben orta vadede başarılı olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.